Biliyor ki Allah her şeyi yarattı, Allah'ı kim yarattı? Bu soru çok sorulan sorulardan birisidir. Ben burada evvela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin bir alameti olarak burada ona karşı böyle sevgi ve nübüvvetin ihtişamı karşısında inkiyat ederek, boynumu bükerek Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyorum. Şehadet ederim ki resul Ekrem Allah'ın şerefli elçisidir. Kıyamete kadar olacak, bitecek her şeyi bir televizyon ekranında seyrediyor gibi seyretmiş ve dost doğru söylemiştir. Meydana gelecek hadiseler hakkında verdiği hükümler, söylediği şeyler o kadar isabetli ve yeri geldiği zaman öylesine doğru çıkmıştır ki işte bu da onlardan bir tanesidir. Buyurur ki, sahabe-i kiramın aklından böyle bir şey geçmez. Bir gün gelecek, ayağını ayağının üstüne atacak, gururunu, kibrini anlatıyor. Enaniyet ve ihtişamını anlatıyor. Her meseleyi halletmiş ve burada Müslümanlara karşı taadda eden bu adamın çirkin durumunu anlatıyor. Şunu Allah yarattı, bunu Allah yarattı, Allah'ı kim yarattı diyecekler diyor Resul-i Ekrem. Buhari'de Müslim'de. Ben bu istifamın teveccüh edildiği gün, Buhari Müslim'de de bu hadisi gördüğümde, kendi kendime biraz evvel dediğim şeyi dedim. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedim. Nasıl görmüşüm, nasıl doğru söylüyorsun? Şu nefisleri ve enaniyetleri firavunlaşan, esbaba üluhiyet isnat eden ve her şeyi sebepler içinde izaha kalkışan, şu insanların perişan, yıkılmış durumlarını nasıl güzel görmüş, nasıl güzel ifade ediyorsun dedim kendi kendime. Bunun esasen sadece şununla cevabı verirse çok güzel olacak. Meseleye gelince bu da en baştaki mesele gibi yine dinsizlerin, inkarcıların, ateistlerin ortaya attıkları meselelerden birisidir. Çok defada orta dereceli okulda okuyan bir talebenin Dimağı esasen kabul etmez, sonsuzluğu, namütenahiliği kabul etmez. Esbab teselsülünün inkıta uğradığını, bir noktada durduğunu aklı kabul edemez onun. Onun için tereddüte düşer. Zanneder ki Allah da bir sebeptir, herhangi sebep gibi bir sebeptir. Ve Allah'ı meydana getiren de bir sebep vardır, Allah ona göre de müsebbettir, neticedir, sonuçtur. Haşa, zannedildiği gibi değildir. Allah müsebbibül esbaptır. Kelamcılar sebepleri sıralarlar. İşte bu müsebbibül esbaba varmak için. Mesela onların sıralamalarında şunu görürüz. Onlar derler ki zahiren yeryüzünün yeşermesi için mesela bir hadiseyi ele alıp takip edelim. Yağmura ihtiyaç vardır. Yerinde belli şartlara haiz bulunmasına ihtiyaç vardır ve bir tohuma ihtiyaç vardır. İşte tohum şöyle olmuştur, nasıl izah edeceklerse ederler. Edilmiyorsa şayet Allah'a verilir. Toprak şu keyfiyetle, şu yolla hasıl olmuştur. Hava da şu şartlarla işte meydana gelmiştir derler. Meseleyi biz uzatırız. Mesela siz tohumu şunlara bağlıyorsunuz, terkibini yapıyorsunuz. Onlar nasıl oldu deriz. O, o da şundan oldu der, biz onlar nasıl oldu, onlar nasıl oldu, onlar nasıl oldu zincirleme, her şeyin sebebini sorarız. Mesela deriz ki siz diyorsunuz ki tavuk yumurtadan çıktı. Yumurta nereden çıktı? O da tavuktan çıktı. Çevirirseniz devir olur, bu devir. Devirir durursunuz bunu, çevirir durursunuz. Bir noktada keseceksiniz meseleyi. Ya yumurta bir yerde kudretten olmuştur ya da tavuk bir yerde kudretten olmuştur. Allah bu ilk hücreyi, yumurta gibi büyük bir hücreyi kudretiyle yaratmış ve sonra belli hava, belli ısıyı vermiş, civcivi çıkarmıştır bundan. Veyahut da tavuğu bir nev olarak yaratmış, yumurtayı ondan çıkarmıştır. Deme mecburiyetindesiniz. Yoksa meseleyi uzatıp durmakla ondan, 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 ondan hiçbir hüviyet üm veremezsiniz. Sadece demagoji yapmış olursunuz. Mesela her şey bir illete dayanması lazımdır. Yağmur işte şuna dayalıdır. O buluda dayalıdır. Deniz tebahuruna dayalıdır. Denizin tebahur etme keyfiyeti neye dayalıdır? O da şuna. O neye dayalıdır? O neye dayalıdır? Mütemadiyen meseleleri birbirine dayamakla kuvvet kazandıracaklarını zannederler. Riyazi bunu matematiğe göre izah etmek icap ederse şöyle diyelim. Yani teselsülü kesme, hadiselerin zincirleme sebep netice olma işini kesmek için Mesela bizim önümüzde bir tane sıfır var. Sıfır hiçbir şey ifade etmez esasen. Bu sıfırın bir şey ifade etmesi için sol tarafına bir tane rakam koymak lazım. Sol tarafına bir rakam koyacağınız ana kadar sıfır bir şey ifade etmez. Fakat sıfır bir şey ifade etsin diye siz yine başka bir şeye dayanma mecburiyetinde olan sıfır gibi zayıf bir şey getirse sıfırın sağına koysanız bu sıfır neye dayalıdır deseler size, siz deseniz ki sağındaki sıfıra. Kafanızda sağ sol takip edin siz. Pekala o sıfır nereye dayalı? O da sağındaki sıfıra, o da sağındaki sıfıra, o da sağındaki sıfıra. Siz milyar defa milyar sıfır sıralasınız sağa doğru. Matematik olarak bir kıymet ifade eder mi bu? Sadece kendi kendinizi aldatmış olursunuz. Ortadaki neticeye, malula, tenasüb-i illiyet prensibi içinde tam bir illet bulamazsanız, illeti tamme bulamazsanız, rakamları büyütmek ve yürütmekle kendi kendinizi aldatmış olur, karşı tarafı aldatmaya teşebbüs etmiş olursunuz. Karşı tarafın aklı mantığı varsa, böyle bir safsatayı yutmaz. Milyon defa küre arzın etrafında sıfırları çevirseniz, kıymeti, değeri yine sıfırdır onu. Siz boşuna yorulmuş olursunuz. İsterse bir tane sıfırın soluna, isterse milyar defa milyar sıfırın soluna bir tane rakam koyduğunuz zaman bir olsun. Bu rakamların değeri en düşük bir olsun. O zaman o sıfırlara birden can gelecektir. Hayatiyet kazanacaktır. Bir varsa on olur, iki olursa yüz olur, üç olursa bin olur. Bila maşallah büyür gider. Şimdi esasen eşyada meydana gelen şeylere ciddi bir sebep bulamadıktan sonra vahiy sebeplerle meseleyi uzaklara götürmek hiçbir kıymet ifade etmemektedir. Teselsülü noktada kesenler riyazi böyle keserler. Yani bir yerde duracaksın derler. Mesela bu benim dediğim şey teselsülün inkıtağı. Bir de bunu bürhanı takviki yoluyla keserler. Bir de devir yoluyla keserler. Biraz evvel arz ettiğim gibi tavuk ve civciv meselesi. Süllem yoluyla, hususuyla mekanın sınırlı olması meselesini süllem yoluyla keserler. Bunlar kelamcıların bu mevzuda eşyanlar. Bir başka misal daha size arz edeyim. Görüyorum fakat hayatiyeti vardır bu meselenin. Mesela bir sandalye var diyelim. Bu sandalyede siz oturuyorsunuz ama ayak kalıyor bunun. Siz diyorsunuz ben arkaya olmayan bir sandalyenin üzerinde duruyorum. Bu sandalye olmasa ben olamam burada. Yani senin durmana oturmana sebep, Arka ayakları olan sandalye. Dayalı. Arkadaş nasıl duruyor bu arka ayakları olan sandalye? Sen diyordun ki o da kendisi gibi arka ayakları olan bir sandalyeye dayalı. O neye dayalı? O da onun gibi arka ayakları olan bir sandalyeye dayalı. O ne dayalı? Neye dayalı? O da ona. Sıfırlar gibi bu da çeviriver. Nerede o sandalyenin arkasına iki tane ayak koyacaksın? Orada soru işlesilir artık. Şimdi ne zaman siz ortaya getirdiğiniz müsebbebe, malula, tam bir ille koyarsınız, senasüb illiyet prensime göre, o zaman soru kendi verecektir. Biz bir canlının meydana gelmesine göre arzı hazırına kadar bunların gerçek illetini bilemiyoruz, sebebini de bilemiyoruz. Binaenaleyh baştan kesip atıp sebebül baba veriyoruz bunu. Bunlar bu yollarla zaten kesmiş işi Allah'a havale etmişler. Ve bu şekilde kesiş neticesinde Allah deme meselesini i̇bn Sina, Acibül demiş. i̇bn Sina kadar, o devre kadar vücut olarak Allah'a bir isim veriliyordu. Eşya bütün mümkünü vücudur. Her şey başka bir şeye dayanmaktır. Bazı kendinde hiçbir şeye dayanmayan, bizzat kayın olan Allah'tır, dedi. O güne bugüne, işte bir yollarla gidilip neticeye varıldığında Allah'a vacb vücut dediler. Şimdi meselemize gelelim, buna kafaya koyduktan sonra. Allah'ı kim yarattı? Allah, yaratılmış olmadığı için Allah'tır. Allah bir zayiatçıdır. O da eğer bir tarafından yaratılmış olsa o Allah olmaz. O mahluk olur. Aksı sabi olur. Solunda rakam olmayan sıfır olur o da. Allah odur ki Celle Celaluhu, zati değeri vardır. Mesela basit misaliyle hasedeyim. Siz trenin gidiğini görüyorsunuz. En arkadaki vagon neye taklıdır? Bir önündeki vagona. O ne takılıdır bir örnek vakonu. O ne? Vakonları da Kaç tane yapıyor? Yüz tane, 200 tane. Doğru bunların hepsi dairen o onu onu ona takılı görünüyor. Esbablara öyle. Fakat hiç soran mısınız dokunmuş neye takılıdır? O bizzat muharektir. Bizzat hareketler. Hareketi kendidir onu. Her şey ona tane o çekicidir. Başım benim vücudumun üzerinde. Vücudum Kalçalarım yerde, kalçalarım ayaklarım üzerinde, ben yerin üzerindeyim. Yerin neyin üzerinde? O da kendi kendine dönüyor muallaktan. Bitmiştir burada iş. Dikkat! Duyuruyor musunuz? Binaenaleyh Allah'ı kim yarattı diye kimseler, lokomotifi kim çekiyor diye bir iddia ile ortaya atıyorlar. Vücudumu başlı vücudum taşıyor. Pekala, vücudumu taşıyor, ayaklarım, ayaklar mı taşıyor der gibi bir sual ortaya atıyorlar. bir daha hareket ediyor ve vücudumu taşıyan onlardır. Ayaklarımı ben muharrik kabul etmesem, vücudun hareketlerini kabul edemem. Lokomotifi bir daha muharrik kabul etmesem, onların hareket etmesini izah edemem. Küre üzerinde her şey mevzulara uğruyor, geziyor, küre ki geziyor. O kendi geziyor veya bizim akidemize göre Allah geziyor diyoruz, iş burada. Bilmem Ali, Allah vacibül vücut. O yaratılmamıştır. Varlığı kendindendir. Evveli ahiri yoktur onun. Ama da bir tek mesele var. Sebep içinde sebeberle bulan insan, ezeliyet ve ebediyet mefhumu ötürü bu meselede herhalde düşür. Bu varabilmek için, salim bir netice alabilmek için bir maddenin ezel olmadığı ispatla, madde sonradan yaratmıştır. Elektronların harekete bunu ispat ediyoruz. Maddede yok olma vardır. Madde olmaya doğru gelirken mal mı? Sonra maddede çözüm yok olmaya doğru gitmektedir. Kimse bunun önüne geçemeyecektir. Madde bir zamandan beri var ise yok olmaya doğru gitmektedir. Fakat bu yok olma tedrici olduğundan insana yok olmuyor gibi gelmektedir. Mesela uranyumun yok olduğunu düşünelim, yok oluyor bitecek bir gün. Fakat bu yok olma Allah'ın kıstaslarıyla öyle enteresan yok olmaktadır ki, mesela yarısına kadar, avamca arz ediyorum bunu, umum halkın anlaması için, Yarısına kadar diyelim bunun, beş senede yok oluyor. Yarısına kadar. Yarısından sonra, yani yüzde ellisi beş senede yok oldu. Bu geriye kalan yüzde elli, bunun da yine yüzde ellisi yine beş senede yok olur. Geriye kalan bu yüzde ellinin yine yarısı yine beş senede de olur, yine beş senede de olur, yine beş senede de olur. Adeta hiç bitmiyor gibi olur. Size yine trenle misal vereyim. Maddenin yok olmaya girişin ama gidiyor katiyen. Mesela bir tren buradan çıktı Turgutlu'ya gidiyor. Bir tren buradan Turgutlu'ya şu 55 kilometreyi bir saatte kat ediyor. 54 kilometre diyeyim, 27 kilometre yarısı bunun. Bu yarım saatte bu mesafenin yarısını kat etti, 24 kilometre gitti. Ama saatte ne kadar gitmiş oluyor? 54 kilometre gitmiş oluyor saatte. Yarım saat bu süratle gitti. Yarım saatlik mesafeyi kat ettikten sonra geriye kaldı yolun yarısı. Tren süratini yarıya düşürüverdi. Ondan sonra kat edeceği o yolun yarısını yani 24 kilometrenin yarısını ne kadar zamanda kat eder? Yine bir saatte kat eder. Bir saatte kat etti yine yolun yarısını. O kadar daha gitti yine tren süratini yarıya düşürdü. Halbuki bize göre yolun çeyreği kaldı. Tren yine süratını yarıya yani dörtte bire düşürdü. Yine o çeyreği tren bir saatte kat edecektir. Ve böylece kaplumbağa ile aşili yarıştırıyor gibi. Hani felsefede o sofistlerin bir şey hikayesi var ya onun gibi hiçbir zaman tren Turgutlu'ya gidemeyecektir demektedir maddeci. Fakat esasen gidecektir ama sonsuz geliyor gibi uzun bir zaman içinde kat edecektir. Binaenaleyh madde bir inhilala, bir çözüme, bir yokluğa doğru gitmektedir bu yolla. Bu çok uzun zaman sonra, birkaç milyar sene sonra dahi olsa tav'an ve en tahakkuk edecektir. İlim adamı laboratuvarıyla falan filan bunun aksini iddia edemez. Termodinamik kanunuyla maddenin ezeliyetini nefk veririz. Madde ezeli olamaz. Güneşlerin gönderdiği radyasyonla tükenmeye mahkum olacağı hesabı kıstasıyla yine güneşlerin de ezel olmayacağını ispat eder. Ezel ve ebed sultanı Allah'a vacibül vücut deriz. Bahsi bu olmadığı için bunu uzatmıyorum ben. Yani demek ki bu işin bir müsbet yönü var. Allah bizzat yaratıcı, bizzat haliktir. O yaratılmamıştır. Aklınıza lokomotif gelsin, insanın ayakları gelsin. Bir yönüyle böyle, bir yönüyle de Allah'tan başka her şeyin bir başlangıcı, mebde'i vardır. Ali bunları başlatan Allah'tır. Yeryüzünde gezin, kul siru fil ardi fanduru keyfe el halk diyor. Size bu mevzuda meydan okuyor. Gezin yeryüzünde, zerrelerden alın, partiküllerden alın, futonlardan alın nebulozlara kadar. Araştırın, Hilkat nasıl başladı ona bakın. Göreceksiniz, işin mebdeinde bir yokluk var yokta yoku var eden Allah'tır Celle Celaluhu. Vaka navaziyenin tevil götürü bir sözü vardır. Hiçbir şey yok olmaz, hiçbir var yok olmaz, hiçbir şey de yoktan var olmaz der. Bunu biz de tevil ediyoruz. Hiçbir şey kendi kendine varken yok olmaz. Hiçbir şey de yokken kendi kendine var olmaz. Ama varlığı kendinden bir Allah varsa Celle Celaluhu vardır. Varlığımızdan varlığı daha katidir. Allah yoktan var eder, vardan da yok eder. Lavaziye demiyor ki Allah yaratamaz. Yok var olmaz, var yok olmaz diyor. Bugünlük bu kadarlıkla ihtifa edelim. Sizi çok yordum, kusura bakmayın. Lillahi'l-Fatiha.